Küçük Koyun ve Parıltı. Bir zamanlar yemyeşil bir vadide Pamuk adında küçük bir koyun yaşarmış. Pamuk tüm gün kırlarda dolaşmayı severmiş. Ama yıldızları izlemeyi daha çok severmiş. En parlak yıldızı arkadaşı gibi görür, ona Parıltı dermiş. Bir gece Parıltı bulutların arkasına saklanmış. Pamuk onu göremeyince endişelenmiş. Ama hemen sonra onu aramaya karar vermiş. Küçük koyun orman yolunda yürürken karşısına bir tavşan çıkmış. Tavşan ona "Bazen beklemek aradığını bulmanın en iyi yoludur." demiş. Sonra bir baykuşla karşılaşmış. "Sabırlı ol, yıldızlar hep geri döner." diye öğüt vermiş. Pamuk geri dönmeye karar vermiş. Ama gökyüzüne bakmayı da bırakmamış. Nihayet bulutlar dağılmaya başlamışken Parıltı bir kez daha parlamış. Pamuk sabrın ve umudun ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş. O günden sonra Pamuk sevgili dostu Parıltı'ya sevgiyle bakmaya devam etmiş. Onu göremese de hep yanında olduğunu artık biliyormuş.